Merhaba arkadaşlar. Akslarımızdan sonra kolonlarımızı yapmıştık. Şimdi sıra kirişlere geldi. Kolonları birbirine bağlayıp yanal olarak rigidliği sağlayan elemanlar ve döşemelerden yükü alıp kolonlara iletecek olan elemanlar kirişlerimiz. Kirişlere geldiğimiz zaman burada kirişlerin yüklemesini kontrol edebiliyoruz. Şu şekilde olacak. Şimdi 25'e 50 olarak verilmiş ama ben bunu 30'a 50 olarak kirişlerimin tamamını veya bir kısmını öyle yapacağım. İsterseniz çevre kirişleri 30'a 60 olarak yapalım. 13 santim yerine de 19 santim tuğla olarak modellemesini yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada da yine kaçıklıkları bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Boşluk tuşuna bastığımız zaman kaçıklık ayarlama var ama bu programın kendisinden kaynaklı bir sorundan dolayı ayarlara girmemiz gerekecek. Genel ayarlar. Bu bazen böyle tanımlı kalabiliyor. Üst diyelim. Tamam diyelim. ESC'ye basıp tekrardan kiriş komutunu çalıştırıyorum. 30'a 60, 60 derinlik yani kiriş yüksekliği, 30'da kiriş genişliği şeklinde modellememize başlıyoruz. Şu anda üstten aldığımız için bu şekilde boşluk tuşuyla yine kaçıklıklarını verebiliyoruz. Bu şekilde bir kolonla perdeyi birbirine bağlayarak başlayalım. 30'a 60. Tekrardan sağ tuşa bastığımız zaman kiriş komutu tekrar çalışacaktır. Bu şekilde tek tek modellememizi yapabiliriz. Kolonla perdeleri geçerken olmuyor ama kolonları geçerken bu şekilde sonuna kadar sürükleyip tıkladığımız zaman şu şekilde kirişlerin ayrı ayrı bölündüğünü göreceksiniz. Yine bunu da mesela bak şu şekilde geldi ya, üstten basıyoruz boşluk tuşuna, hizaya getiriyoruz. Yine bu şekilde sonuna kadar gittik. Bu şekilde basit bir şekilde modellememizi yapıyoruz. Şimdi çevre kirişleri 30-60 olarak modelledim ve üstlerindeki kiriş yükünü şuradan göstereyim. 19 santim duvar yükünü estağfurullah 19 santim tuğla olarak, yani 0,32 ton bölü metrekare olarak belirledim. Ondan sonra tekrar kiriş komutunu çalıştırıyorum. Bu sefer iç duvarlar olduğu için 13 santim tuğla diyorum ve yani tercih olarak 30'a 50 yapabiliriz. Yani çok mantıklı mı değil ama ben göstermek için böyle yapıyorum.
Şunları mesela yine bu şekilde bağlamak mantıklı olmayacak. Bunlar birkaç soruna yol açacak. Onları da yine göstermiş olalım. Şimdi buradan aks boyunca kirişlerimi atıyorum. Gördüğünüz gibi kolonların üstünden geçtikçe kiriş kendiliğinden bölünüyor. Perdeden çıkan kirişler genelde yani mutlaka bir sıkıntı çıkarırlar. Programda bunu zaten göreceksiniz. Shift tuşuna basarak mesela diyelim ki burada düğüm noktasına şu şekilde kaymasını istemiyorsanız, burada da gerçi şey yapıyor ama düzlüyor ama Shift tuşuna basarsanız nereye tıklarsanız tıklayın onun doğrusunda düz bir çizgi olarak kirişinizi atar. Onun için Shift'e basılı tutarak bu şekilde yapabilirsiniz. Yine 30'luk şu şekilde Shift'e basılı tutarak buraya kadar modellememizi yapıyoruz. Kirişlerimiz hazır. Buradan buraya bağlamayacağım şimdilik. Çünkü merdivenin geometrisini şu anda kararlaştırmadık. Şurada mesela perdemiz 25'lik, kirişimiz 30'luk. Onun için en azından şu iki tanesini şimdilik 30 santimetreye çıkartıyorum. Kirişlerimiz bu şekilde. Bundan sonra işte kat kopyalamada falan zaten göreceğiz. Tekrar çıkmalarını, işte balkonlarını yapacağız. Konsol olarak kiriş çıkaracağız. Ondan sonra yine ayarlarımızdan şunu da göstereyim. Yani kirişlerde mesela pilye yapmak çok mantıklı bir hareket değil. İşçiliği çok zor. Döşemede, hadi plak döşemede yapılıyor hala görüyoruz ama kirişte hiçbir anlamı yok. Onun için şöyle yapıyoruz. Mesela size toplu seçmeyi göstereyim. Kiriş yani ribbon menüden kiriş komutuna tıkladığınız zaman Ctrl A dediğinizde veya buradan hepsini seç dediğinizde kirişlerin tamamını seçer. Tekrar seçimi, yani o kiriş kısmını kapatıp buradan çift tıklayıp bu şekilde tüm kirişlerle ilgili, hani bu seçili olan tüm kirişlerle ilgili değişiklikleri buradan yapabilirsiniz. Mesela 25 santime düşürmek isterseniz buradan yapabilirsiniz. 60'a çıkarmak isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. Donatı tasarım kısmına geliyoruz. Pilyesiz dizaynı seçiyoruz. Çift pilye de diyebiliriz. Bu geniş kirişlerde zorunlu zaten biliyorsunuz. Pilyesiz dizayn diyerek Pardon, aynen çift pilye etriye, çift etriye, pardon, pilye değil. Çift etriye geniş kirişlerde zorunludur. Sıklaştırma, komple sıklaştırma veya sıklaştırma bölgeleri şeklinde etriyeleri de belirleyebiliyoruz. Ben şimdilik pilyesiz design deyip tamam diyorum. Kirişlerim bu şekilde. Bundan sonraki videoda döşemeleri göstereceğim. Plak döşeme ve kaset döşeme olarak iki döşeme şekli işleyeceğiz. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.